Yüklerken üç kere error error konuşa. Yüklerken üç üç kere error verdi <laughs> oyunu. Anladım aga. Oy koşabiliyorum aga. Ben, ben oynarım aga. Aa, zıplayamıyorum. Hop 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 hop. Lan böyle daha hızlı gidiyorum. Boşluğa topsuz çalım atıyorum. Süt yok direkt. Bu ne amına? Lan kalk lan.
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın.
Ananım ben. Yani ne yazacağım, ne bekliyorsunuz? Kakashi diyeyim ya. <laughs> Maksimum sekiz karaktermiş, okumadım ki ama. Ağla yarra. Yani lay lay lay. Ben kayıp ilanı buldum. Ha, buldum. Bu ne lan? Müzik kutusunu inceledim mi gerçi? Lan nasıl ça- çağrıştırıyor lan? Ya anıları depreşti benimkinin on. Aa. Ne al, şampuan alacağım. Dur. Karıya soram. Oğlum ata benziyor amına. Yani çilekli şampuan kokayım ya. Ben gidiyorum. Tuvalete mi gireceğim şimdi? Lan ne yapacağım? Yıkanacağım mı buradan mı? Ben ben duşumu alırım aga. Oğlum benim karakterin tansiyonu yükseliyor galiba. Ama benim bana bir şeyler oldu. dokuz nokta nokta cidden koyabiliyor muyum? doksan dokuz aga. Lan keşke on verseydim, üstü kalsın deseydim. Nasıl erişim erişim hayır. Nasıl erişim engellendi? Ne yapacağım? Heh. Ananı avradı. Vallahi aldım aga. He, istediğim oyuncak. Ne istiyorum? Toy. Açıklayıcı yazmışım. Ya ya yine mi anları depreşti ya? Ya yetmiş dokuza gittim şimdi. Ananı avradını. Ya ben ben ya ya yapma ya. Yapma ya aga. Üf, ne anıymış dedik bir de adama ya.
Kapalı mı? Okumadım ki, görmedim ki. Göremedim ki. What the f- Sana bak, senin ananı bak. Açamıyorum. Evet, bok var. Hemen oraya gitmeliyim. Anan bacın var ya. Kaybolan kim lan? Bana ne? Ben alışveriş yapmaya gelmedim mi? Kardeşim böyle bir şey. Oo, Robin mı? Rubber beni tenha yerlere götürmezsen sevinirim. Rubber beni tenha yerlere çekme. Bak dede yaşlı bunaksın, yetmiş yaşında koa hastalığın var. Bak öldürürüm seni. Ama bu da döndü. Ha, çabuk git çabuk. Ya bu ne ya? Da hızını mızını arttır, kaza yapma lan bari. Lan geliyor gel. Oyunda bir de koşma var var ya, korku oyunlarında en sevmediğim şey. Koşu var abi, koşu varsa sıçtın yani. Ya biliyorsun ki bir şey kovalayacak, altına sıçacaksın. Hele bir de kaçamazsan. En sonunda korkun bitecek, oyundan daralacaksın, sıkılacaksın, bitecek yani. Ben çok deneyimledim. sekiz yıldır YouTube videosu çekiyorum çünkü. sekiz yıldır çekiyorum, bir ton kanal değiştirdim mesela. Hayır, hayır, oraya girip bedava et falan almak istemiyorum. Sen bana buradan ver. Ya, ya, ya beni pandikleyecekler ya. Ya istemiyorum, istemiyorum. Ananı önümü görmüyorum buna. Abi en sevmediğim oyun şekli yani. Bak, oğlum psikolojik korku mu bu ya? Yine anılar oğlum, anılarının depresye yere sıçayım ya. Çok değişik yerler lan, öleceğim burada ben korkudan, bak ter döktüm. Anılarım depresyon. Glory. He.
Gerçek adımı falan mı hatırladım lan ben? Yok, kapama kapama, <laughs> vazgeçtim. Kapama. Kasaba asmışlar am. Holy fuck. Ara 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 ara. Hadi aç be. Nasıl ya? Koş. Koş, bir şey oldu. Bir şey oldu, koş. Ne, nereye saklanmalıyım ha? Neredeyim lan ben şu an? Oğlum oyun bitmiyor. He, şurası varmış. Tabi daha ben dur götüme böyle okkalı bir pandik yiyeceğim daha, evet buralara falan yiyeceğim ben. Koşmam kesildi. Allah. Allah. What the fuck? What? Hayır, yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Oğlum bunların arasında seni sikmediğine dua et amına koyayım. Millet en azından kesmiş. Diş gıcırdatma sesi duydum. Yağmur sesi duydum. Ee, çıngıraklı yılan sesi dahi duydum. Şu an ensemde nefes sesi duyuyorum bak. Ya gülme gülme gülme. Atlayacağım suratına şimdi. Kanıtlamam için bir tane fotoğraf mı istiyorsun? Şaka diyor amına. Al. Yavşak. Al. Dikkat ederim ederim. Ama şimdi şey de kalmadı. What the f- E flashlight'ım. Ha, flashlight'ım var. Hala var. Ne yapıyorum ki? Olmayan arabaya taktım şu an. E. E be arabam ters takla atmış sandım ama. Ya ben sürmeyeyim mi? Otomatik sürsün. Elim ayağım ağrıdı ya. Hey, animasyon bile yapmamışlar buraya. Ben kabul etmem. Arabam neden yavaşladı? Çok güzel. E bu sefer ciddi ciddi flashlight'ım yok. Ya üç yüz megabaytlık oyuna apartman bile sığdırmışlar ya.
Ya! Ya ilk önce bunu dökmen gerek. Abi böyle banyo mu olur ama? Ya ba banyo yaparken görmeyeyim lütfen. Ne? Ama hayır ya. Bu şekilde de görmeyeyim.
Has been confirmed dead. He was earlier this evening found by the gas station near Community.
İstasyondaki de şey tutmuş. Söyleyemedim. İşte tutmuş. Kapıya bakmayacağım. Gerek yok. Gerek yok ya. Kapıya bakacağım. Son kapıya bakışım olacak bu da. Ne taşak geçmişler benimle. Ee!